Beyler, sınav vaktindeyiz. Yok yarın çalışalım. Yok 2 gün sonra çalışalım. Yok 3 gün sonra çalışalım. Sınavdan sıfır almak mı istiyorsunuz? Ama oğlum ne yapayım, benim de canım koşmak istiyordu ya. Ama benim de canım zıplamak istiyordu. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Haksızsın ya. Sınavdan sıfır alacağız sizin yüzünüzden. 2 artı 2 diyor. Artı ne demek? Neyse hocayı soralım. Hocam artı ne demek? Toplama işlemiymiş. Aa, toplama, toplama. 2, 2. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. 4 cevap, 4. Oğlum çalışmana gerek yokmuş. Niye bize bağır? Evet oğlum ya. Çalışmana gerek yokmuş. Niye bağırıyorsun lan bize? Belki hoca çok zor soru sorar. Nereden biliyorsunuz? Bitirdik.